Herkese selamlar, hoş geldiniz. Kripto para piyasası yatırımcıların büyük bir beklenti içinde olduğu dinamik bir süreçten geçiyor. Bu süreçte Bitcoin fiyatını tahmin etmek için en iyi araçlardan birisi ise ChatGPT oldu tabii ki de. Çünkü OpenAI tarafından geliştirilen bu yapay zeka gerçek zamanlı analiz kabiliyetine sahip. Hatta ChatGPT Bitcoin'in ne zaman 100.000 dolara ulaşacağı konusunda da tahminlerde bulundu. Peki bu ne zaman gerçekleşecek? Gelin yakından bakalım. ChatGPT Bitcoin'in 100.000 dolara ulaşması için 3 olası senaryo sunuyor. İyimser tahminlere göre 2024 sonunda veya 2025 başında bu seviyeye ulaşmak mümkün. Bu öngörü Bitcoin halving etkisi, ETF'lerin piyasaya girişi ve ekonomik koşullardaki iyimserlik gibi faktörlere dayanıyor. Orta vadede ise 2025-2026 aralığında bu hedefin gerçekleşme olasılığı bulunuyor. Daha temkinli bir bakış açısıyla düzenleyici zorluklar veya ekonomik belirsizlikler nedeniyle bu seviyeye 2026 ve sonrasında ulaşılabileceği de düşünülüyor. ChatGPT'ye göre Bitcoin'in 100.000 dolara çıkışında piyasa döngüleri, kurumsal katılım, ekonomik eğilimler ve Bitcoin halving olayı etkili olacak. Özellikle bu yıl gerçekleşecek halving arz üzerinde baskı yaratarak fiyat üzerinde yukarı yönlü bir etki yapabilir. Tarihsel veriler her 4 yılda bir yapılan yarılanmaların ardından Bitcoin'in 12 ila 18 ay içinde yeni zirvelere ulaştığını gösteriyor. Bu eğilim devam ederse 2024 sonu veya 2025 başında Bitcoin'in 100.000 dolara ulaşması mümkün olabilir. Kurumsal benimseme de bu süreçte önemli bir rol oynuyor tabii ki de. ABD'de spot Bitcoin ETF'lerin piyasaya sunulması büyük miktarda sermaye girişine zemin hazırlıyor. Kurumsal yatırımcılar Bitcoin'i tanıdık finansal ürünler aracılığıyla değerlendirme imkanı buluyor. Bu durum Bitcoin'in hızla büyümesine katkı sağlayabilir. CoinGlass'a göre Bitcoin vadeli işlem açık pozisyonu %1 artışla 40.02 milyar dolar seviyesine yükseldi. CoinGlass'ın analizlerine göre ABD seçim sonuçları ne olursa olsun Bitcoin fiyatında dalgalanmalar yaşanması bekleniyor. Öte yandan Bitcoin fiyatının bu ay 84 bin doları aşma olasılığı da konuşuluyor. Bu tamamen seçimlere bağlı. Sınırlı arz talep arttıkça fiyat üzerinde yukarı yönlü baskı yaratıyor. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde Bitcoin'in değer saklama aracı olarak benimsenmesi fiyatı destekleyen bir diğer unsur aslında. 21 milyon coin sınırlamasına yaklaşıldıkça Bitcoin'in küresel ilgi gördüğü ülkelerdeki popülerliği de artıyor. ABD seçimlerinin yanı sıra yaklaşan diğer makroekonomik olaylarda piyasada olası bir yükselişi destekleyebilir. Tarihsel olarak ABD seçimleri finansal piyasalar ve kripto alanında pozitif gelişmelere yol açabiliyor buna baktığımızda. Açıkçası Bitcoin'in 100.000 dolara ulaşma ihtimali halving, kurumsal benimsenme ve makroekonomik faktörlere bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Yatırımcılar bu dinamikleri göz önünde bulundurarak ChatGPT gibi yapay zeka araçlarından piyasa hakkında veya işte piyasa trendleri hakkında bilgi edinebilir ve riskleri daha iyi değerlendirebilir. Tüm bunlara ek, meme coinler arasında ABD başkanlık seçimlerini mizahi bir şekilde ele alan Freedom Fighters da yatırımcıların radarında son dönemde. Projede Donald Trump ve Kamala Harris'in mizahi versiyonları yer alıyor. Ardından yatırımcılar bu iki sanal adaydan birine oy vermek zorunda. Gerçek adaylar tartışma zaferleri, konuşmalar veya olumlu medya haberleriyle kazanç elde ettikçe o adaya oy veren yatırımcılar da airdrop yoluyla ödüller kazanıyor. Freedom Fighters token toplamda 270 milyar arzla sınırlı.
Bunun 108 milyar adedi ön satışta satışa sunulmuş durumda. O halde Freedom Fighters'ı merak edenler açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.